İsmim Bekir. Özel bir firmada çalışıyorum. Top Gıda Narbiz Restoran'da yöneticilik yapıyorum. Bir arkadaşım vasıtasıyla hastanemize geldim. Dişlerime iyi bakarım aslında ama yine de kullandığımız asitli içecekler, sigaradır vesaire gibi dişlerimde hafif bir çürümeye sebep oldu. Karşılanma süreci çok iyiydi. Aşağıdaki arkadaşlar olsun, yukarıdaki hocamız olsun, Gamze hocamız olsun, çok sağ olsun. Çok yardımcı oldular. Geçici bir dolguyla geçiştirdik. Bugünkü dolguyla da tedavimizi gerçekleştirdik. Hocamıza teşekkür ediyorum buradan. Diş sağlığında sıkıntı yaşayan arkadaşlarım olsun, çevrelerim olsun, hepsine burayı tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla gelebilirler.